Merhaba arkadaşlar. Matematik dersinde Hakan öğretmen burada verilen 6 sayıdan bir tanesinin karekökünü, bir tanesinin negatifinin karekökünü. Arkadaşlar bakın. Burada negatifinin karekökünü aldığında bir reel sayı bulabileceği tek değer vardır. O da 0 arkadaşlar. O halde ikinci yapması gereken işlem değerli arkadaşlarım mecburen kök içinde eksi 0'ın kareköküdür. Bunun dışında başka bir alternatifimiz yok. Yoksa tanımsız ifadeyle karşılaşırız. Bir tanesinin küp kökünü. Önce buradan başlayalım arkadaşlar. Küpü alınabilecek hangi sayılarımız var? Bakıyorum arkadaşlar, 1'in küp kökünü aldığımızda bir tam sayı elde ederiz. Yani 1'e eşittir. 0'ın karekökü arkadaşlar 0'a eşittir. Bunun yanına karekökünü alabileceğim arkadaşlar. 4'ün karekökünü alırsanız 2 olur arkadaşlar. 2, 1 daha toplamımız 3 olur ama 3 bu sayıların içerisinde yok. Devam edelim arkadaşlar. 8'in karekökünü alamam. 16'nın karekökünü alırsanız 4. 4 bir daha 5 eder. O halde 5 yine yok, alamıyorum arkadaşlar. Sonra 64'ün karekökünü alırsanız 8. 8 bir daha 9 eder. Bu da arkadaşlar yok. O halde şu anda baktığımızda 1'i alamayacağımız aşikar. Ama diğer alternatifleri yapalım. Yine ikinci sayıyı arkadaşlar 0 olarak alalım. Küp kökte 1 yerine 8'i alalım arkadaşlar. Küp kök 8 2'ye eşitti. Küp kök 8'i aldım arkadaşlar ve 2'ye eşit. Bunun yanına arkadaşlar 4'ü alacak olursam 2 kök 4'ü alacak olursam 2 artı 2 4. Dolayısıyla 4 ve 8'i birlikte kullanabilirim. Başka arkadaşlar 64'ün karekökünü alacak olursam 8. 8 2 daha yok. O yüzden bu ikisini kullanamam. Ve son olarak arkadaşlar ikinciye yine 0'ı kullanıyorum. Küp kökünü alacağım ifade başka ne olabilir? 64 olabilir. Küp kök 64 4'e eşittir. Bunun yanına arkadaşlar ne alabilirim? Kök 4'ü alırsak arkadaşlar 2, 2 4 daha 6 alamam. Kök 16'yı alabilir miyim? Evet, kök 16'yı alabilirim. 4'tü. 4 4 daha arkadaşlar 8. O halde neleri kullanabildim? Bakın 4'ü kullandık. 0'ı 8'i kullandık. Burada da 16 ve 64'ü kullandık. Kullanamadığım tek değerim 1. O halde cevabımız B seçeneğidir. Başarılar.